Evet arkadaşlar, sözümüzü tuttuk. üç B tepesine geldik. Birazdan türbenin olduğu bölüme çıkacağız. Köyden yaklaşık bir kilometre uzaktayız ve en yakın merkez en az üç kilometre uzakta. Başımıza neler gelecek hiç bilmiyoruz. Yukarıda neler yaşanacak. Bizi izlemeye devam edin.
Hadi abi hadi. Baş.
Girmiyor muyuz?
Ben, ben yanında durmak bile istemiyorum kardeşim.
Şimdi girmiyor muyuz?
Hayır. Mezarlığa gireceğiz ha.
Tamam, sakin sakin olun. Sakin olun abi. Sen gerçekten ciddi misin?
Buradan dimdirek evimize gidelim.
Evet abi.
Ciddi misin abi?
Evet.
Sen bak bu olaya hep negatif yaklaştın, tamam mı? Sana bir şey oldu bak. Gerçekten. Gerçekten sana bir şeyler oldu.
Abi gerçek.
Şu, şu ağaçların arasında herhalde.
Dur harbi ses geliyor. Dur dur
Evet evet evet.
Beyler harbi ses geliyor.
dur yaklaşma yaklaşma.
Kaçın.
Yaklaşma.
En az üç kilometre uzakta. Başımıza neler gelecek hiç bilmiyoruz. Yukarıda neler yaşanacak. Bizi izlemeye devam edin. Etraf şu an çok karanlık. Zifiri karanlık. Hedeflediğimiz yere doğru çıkmaya çalışacağız. Ama ne derece başarılı oluruz bilmiyorum.
Bence hızlı çıkıp hızlı inelim abi.
Bu bölge Kandıra'ya yukarıdan bakan zirveden bir bölge.
Uç bir bölge, evet.
Uç bölge. Zirveden her yeri görebiliyor. Sağ taraf Kerpe, deniz kısmına hakim. Sol taraf Kandıra merkeze hakim. Ama bir o kadar da merkeze çok uzak bir yer. Etraf çok karanlık. Yani nelerle karşılaşacağımızın farkında değiliz. Şeref sakinsin değil mi?
Şu an iyi gibiyim abi. Şu an sıkıntı yok.
Tamam.
Dikkat et abi.
Korkacak gerçekten bir şey yok. Sakin ol sadece.
Abi yan yana olalım, benim için sıkıntı değil.
Tamam.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şu anda üç B'nin zirvesindeyiz. İnsanlar burada Hıdrellez dönemlerinde arkadaşlar piknik tarzında eğlenceler düzenler. Ama gerçeğini, hikayesini bilmeden gelirler ve akşam olmadan geri dönerler. Büyük bir ateş yakılır burada. Etrafında oyunlar oynanır. Genelde aile tercih eder buraları. O yüzden aslında gözde bir mekan ama akşam bu kadar ürpertici olacağını kimsenin bildiğini sanmıyorum. Gerçekten.
Oraya kadar gideceğiz. Hedefimiz bu. Evet, bahsettiğimiz konum burası. Tam olarak buranın hikayesi çok farklı. Gerçekten bir kahraman yatıyor aslında orada. Arkadaşlar isterseniz gelin bir dua edelim. Bir dua, bir dua gönderelim.
O zaman kamerayı durduralım abi.
Evet, ruhlarımıza bir dua gönderelim.
Ondan sonra bir küçük bir hikayemiz var. Onu anlatalım.
Sonra hızlıca abi uzayalım buradan.
Tamam, iyi misin sen? İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim, iyiyim abi, sıkıntı yok.
Tamam.
Yaklaşmayın fazla. Yaklaşmayın fazla, tamam.
Kendilerini kahraman diye ben nüksediyorum. Sebebi şudur ki Osmanlı zamanında burası önemli bir bölgeydi Kandıra için. Eski adı Kandura diye geçer. Buradaki komutan çevreye hakim bir komutandı. Bunun sol tarafında ikinci bey, bir sol tarafında da üçüncü bey vardı. Bunlar üç bey olarak geçer. Zaten bulunduğumuz konum üç beyler. Kendisi burayı savunarak birçok bölge hakimiyetini sağlamış ve bu köyün kurulumunda Kandıra'nın Kandıra olmasında büyük öneme sahiptir. Ama rivayetlere göre, köylülerin rivayetlerine göre, özellikle köylüleri de dinledik. Köylülerin rivayetlerine göre gece yatsıdan sonra at sesleri, asker sesleri, insan sesleri, yardım çığlıkları ayyuka çıktığı söylenir. O nedenle bizim de merak merakımız oydu aslında. Biz de bu sesleri duyabilir miyiz diye. Yani inanın gerçekten merkezden ve köyden çok uzakta. Başımıza burada bir şey gelse kimsenin haberi olmaz. Telefonlarımız çekmiyor. Demem o ki bu uç bey bölge hakimiyetini sağladıktan sonra birçok yere, ben beyler biraz kötü oldum. İlyas sen devam et istersen.
Ya.
Bir şey geldi ya, kasvet geldi üstüme. Çok biraz soluklanalım dedik. Ben beyler biraz oturduk. Aslında çok güzel bir yer ama
Ya.
bir o kadar da ürpertici ve korkunç. Biraz soluklanalım dedik, oturduk. Aslında çok güzel bir yer ama bir o kadar da ürpertici ve korkunç. Bu bölgede çok büyük bir karanlık hakim. Korkmamak elde değil. Ama ben inanıyorum ki yani arkadaşlarımla, yoldaşlarımla bu yola çıktık. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Ama gerçekten çok korkunç bir yer. Burayı bilen bilir. Siz değerli izleyicilerimiz belki ilk etapta yani karanlık bir bölgede video çekiyor gibi görünebilir size. Ama kesinlikle öyle değil.
Özellikle Şeref korkuyordu. Ama şu an o da bizim yanımızda. Ben onun hislerini çok merak ediyorum. Şeref,
Abi bizim küçüklüğümüz hani bu bölgelere yakın yerlerde geçti. Ya buraya da birkaç kere gündüz gelmişliğim var ama ben ilk defa buraya gece geliyorum. Ve ben bu kadar karanlık olacağını buranın tahmin etmiyordum. Gerçekten çok karanlık. Ben anlam veremedim yani. Bir an önce buradaki işimizi bitirip gidelim abi yavaştan.
karanlık, karanlık bir o kadar da ürpertici. İlyas, sen ne düşünüyorsun bu durum hakkında? Senin de yorumlarını alalım güzel kardeşim.
Abi ben korkmuyorum demiştim ama gerçekten çok karanlık bir ortam.
Yani sen de
Sadece biz varız. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. İnşallah öyledir. Böyle çok kasvetli bir ortam. Gerildim yani açıkçası.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bir beş dakika burada dinlenelim. Daha sonra etrafı bir arkadaşlara tanıtalım. Ne dersiniz?
gerçekten dinlenmemiz lazım bence de.
Etrafı bir arkadaşlara gösterelim.
Yani evet.
En azından çevrede neler var.
Şu an
Abi e, korkuyoruz ama buraya geldiğimize değsin istiyorum ben de. Yani bu riski aldığımıza değsin.
insan böyle bölgelerde kendini yalnız hisseder. Her ne kadar kalabalık olsa da. Ya bazen böyle hareketlerimiz, mimiklerimiz size sahte gelebilir ama kesinlikle öyle bir şey yok yani. Yani emin olun yanımızda olsaydınız siz daha kötüsünü hissederdiniz. Biz bölgeye az çok hakimiz, biliyoruz bölgeyi. O yüzden yine idare edebiliyoruz.
Bir de etrafta yabani hayvanlar da var. Bir tek
Kesinlikle,
Evet.
yani en büyük
kesinlikle.
Evet.
Ya büyük ihtimal çıtırtıları da onlar yapıyordur herhalde değil mi arkadaşlar ya?
tehlike o yani. Tabii büyük ihtimalle
İnşallah onlar
Ben, ben öyle
öyle yani.
yapıyordur abi.
Yani
olduğunu düşünüyorum abi.
Tamam, o zaman dinlen.
Öyle umuyorum en azından.
Şöyle yapalım. Tamam, dinlenip videoya devam edelim o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
buradaki ayrı, ayrıntıyı gördünüz mü? Bakın.
Nerede?
İlyas bir kapatır mısın telefonu?
Yok o çeşme, o çeşme kanka. Çeşme var orada.
Çeşme değil mi?
Çeşme çeşme tabii tabii çeşme var kanka orada.
Çeşme orada abi.
Çeşmenin... Çeşme mi, emin misiniz?
Yok yok çeşme var orada. Aha, çeşme var kanka.
Evet evet çeşme.
Az sonra gezeriz, o tarafa doğru gideriz şimdi, görürüz oraları.
Aşağı kadar ineceğiz mi abi?
Tabii tabii göreceğiz, oraları göreceğiz.
O ağaçlara falan. Abi bu ne biçim bir yer ya?
İlyas neredesin?
Köpek abi burada.
İlyas ayrılma. Bak harbi ben başta inanmıyordum, bana bak.
Abi türbeye bak ya.
Harbi gidelim ya. Şş.
Dur
Bildiğin mezar abi.
Bak bak
tamam dur dur.
Dağın ortasında
harbi korktum.
Dur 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 dur.
mezar mı olur ya?
Dur abi dur, sessiz olun, sessiz olun.
Abi bu ne ya?
Sessiz olun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Beyler çok uzaklaşmayın ya.
Abi duydunuz mu?
İlyas makara mı yapıyorsun oğlum?
Ne makarası abi?
Abi yemin ederim ağaçlar çatır diyor.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum kalbim duracak lan. Abi ne yapacağız?
Çıkacağız.
Gideceğiz, söz verdik.
Beyler.
Dur lan. Harbi ses geldi ha.
Bir şey ya. Bu ba- başka bir ses moruk, bu hayvan sesi değil. Buradan aşağısı uçurum gibi.
Şeref çok yaklaşma. Çok yaklaşma abi.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Bu tarafa tutsanız aşağı.
Harbi, harbi bir şey var. Şuraya bak.
Durun.
Sağ tarafa bak. Bir şey komple.
Durun durun durun.
Ne var abi?
Durun.
Bak beyler sakın bir ay ayrılmayın.
Şef bir şey mi gördün?
Yok yok gerçekten bir ses geldi.
Şeref bu tarafa da.
Abi uzaklaşsak mı ya? Ağaçlara bak.
Oğlum makara yapma Hüseyin, bak gerçekten sıkıntı yaşayacağız şimdi.
Ya makara yapmıyorum kardeşim. Allah belamı. Tamam gelin lan. Gelin gelin.
Abi ben gelmem ya.
Gelin oğlum hadi gelin.
Gel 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 gel.
Hadi abi hadi hadi. Yavaş.
Beyler bölgeyi terk edelim. Seriden arkaya baksana İlyas. İlyas arkaya bak. Tamam. Bölgeyi terk edelim beyler.
Korkutmasın kimse birbirine, tamam.
Şey şey.
Allah'ın Allah'ınızı seviyorsunuz
Sakin.
Şey.
bak.
Şey, hayvan sesi gibiydi ya.
Değil mi? Gont etti.
Hayvan aynen abi.
İlyas sol, sola sola bak abi, dikkat et.
Hayvan.
Abi gittiğimiz her yer birbirinden beter ya. Bundan sonra mezarlığa gireceğiz ha.
Tamam sakin sakin olun. Sakin olun abi.
Dur dur. Yapma yapma yapma. Sakin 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 abi.
Tamam beyler sakin.
Tamam korkutmayın birbirinizi.
Sakin.
Tamam yok kork. Tamam sakin.
Oğlum İlyas dikkat et sağına soluna.
Abi diğer tarafa kır. Sağa kır.
İyiyim böyle.
Topla topla.
İlyas hadi oğlum çıkalım şuradan lan.
Tamam abi acele etmeyelim, tamam. Bir şey yok.
Çıkmamız lazım abi. Bir an önce çıkalım buradan ya. Hadi abi arkaya baksın biri.
Tamam gel gel sen gel, sakin ol. Gel. Gel abi gel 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 gel. Gel. Bir şey yok arkanda, gel.
Biraz diğer ışığı vereyim mi? Çok karanlık lan arkası.
Yok yok yeter bu. Çekemiyor.
Evet arkadaşlar, üç B tepesinden sonra bir sonraki bölge Kışla Mezarlığı. Buraya girmeyi düşünüyoruz ama e, yukarıda yaşadıklarımızdan dolayı çok korkuyoruz. Yani yukarıda duyduğumuz sesler fazla no- anormal. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Girelim mi beyler?
Ben ben yukarıda duyduğum sesten sonra beni kimse buraya sokamaz.
Ya zaten beyler
Eğer siz girmek istiyorsanız abi girin. Yol orada, ben arabanın içinde bekleyebilirim.
Fazla bağırmayalım, rahatsız olmasın millet. Evler var burada.
zaten şöyle bir şey var. Hani yukarıdaki rivayetlerin aynısı burada da gerçekleşiyor. Yani köylülerin burada da sesler duyduğunu, çığlık sesleri duyduğunu, yani ve yüksek sesle, çok büyük sesle çığlık sesleri duyduğu söyleniyor. Yukarıdaki rivayette hemen hemen aynı. Bence beyler, bence girmeyelim.
Ben, ben iptal abi, ben gelmem. Ben ben girmiyorum abi.
Karar hemen, yani çoğunluk oluşturalım, bence girmeyelim. Yani rivayetler hemen hemen ayrı.
Ne
Burada da aynı.
Ben bence de girmeyin abi.
diyorsunuz? Şef sen ne diyorsun?
Yani bence rahatsız etmeyelim.
Abi bence de girmeyelim yani.
Girmeyelim mi?
Rahatsız etmeyelim.
Abi hiç gerek yok.
Zaten aynı. Sesler
Hiç hiç gerek yok.
Ama şöyle bir durum var.
yukarıdakiyle aynı birebir.
Seyirci bizim buraya illaki girmemizi isteyecek beyler. Biz buraya girmezsek hiçbir anlamı kalmayacak videonun.
Abi
Evet abi, gireceğimiz bölge burası. Çekelim şef gel.
Evet.
fazla yaklaşmadan biraz.
Fazla da rahatsız etmek istemiyoruz.
Yaklaşma, gel gel. Gel. Evet.
Gireceğimiz bölge burası. Ee, gerçekten ürpertici bir yer.
Bence yok abi.
Girmemeye mi karar verdiniz?
Yok abi yok. Yok girmeyelim abi.
Girmemeye karar verdik.
Ben girmiyorum abi.
Abi bence girelim. Siz beni dinleyin bak.
Ben, ben yok abi, niye girelim ya?
Bence girmeyelim abi.
Ya girmiyoruz yani.
Girmeyelim abi. Buradan
Benim için fark etmez. Ama kimseyi de zorla sokamayız.
Abi siz yukarıda ne duyduğunuzun, nelerin farkında ol-, neyin farkında mısınız siz olayın ya? Yukarıda ne duyduğunun farkı...
abi ben duydum. Ben ilk ben duydum. O yüzden girmiyorum zaten.
Tamam sen farkın, sen duymadın mı?
Tamam beyler, sakin, fazla bağırmıyoruz, sakin.
Farkında değil misin ya?
Evler var burada.
Nasıl giri oğlum, boş ver. Yukarıda duymadın mı sen o sesi? Ben o sesten nasıl gireriz oğlum buraya?
Mehmet
Girmiyor muyuz şimdi?
Ben ben yanında durmak bile istemiyorum kardeşim.
Şimdi girmiyor muyuz?
Hayır ya, girmeyelim moruk. Vallahi girmeyelim.
Bence seyirci bekleyecek kanka. Ben size söyleyeyim.
Seyirci bekleyecek bunu, evet şef. Şef haklı.
Seyirci bizle aynı atmosferi yaşadığını mı sanıyorsun sen?
Yaşamamıştır ama yaşamadan bilemeyiz. Girelim bence.
İlyas sen de girelim diyorsun değil mi şu an?
Şe şef girmeyelim.
Ben girelim taraftarıyım şef.
Ben girmeyelim diyorum. Eğer istiyorsanız oylama yapalım. Girmeyelim yani.
Arkadaşlar.
Beyler kaçın.
Dur oğlum dur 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 dur. Dur şuradan geldi ha.
Abi köpek miydi acaba?
Abi neydi o?
Bir yaklaşalım bakalım. Durun oğlum dur gel.
Abi gitmeyelim, gitmeyelim abi.
Gel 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 gel.
Şef gitmeyelim şef. Ay Allah'ım ya.
Ya aa Hüseyin ışığı tut, sağa tut, sağa tut. Sağa tut bak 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 biraz sola biraz sola biraz sola. Dur bak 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 bak. Dur oğlum arada lan göz görmüyorsunuz mu? Bak.
Abi fazla yaklaşma.
Beyler.
Bak. Bak dur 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 dur.
O mezarın niye üstü siyah?
Dur dur dur.
Mezar taşının.
Gördüğüne bir şey emin misin ya?
Evet kanka o taraftaydı. Bir baksana o tarafa doğru. Yaklaş biraz daha.
Şu, şu ağaçların arasında herhalde.
Dur harbi ses geliyor. Dur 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 yaklaşma yaklaş.
Evet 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 beyler, harbi ses.
Şeref ışık var mı?
Ben ışık yapayım.
Bence fazla ilerlemeyelim beyler. Köylü burada garip seslerin geldiğini her defasında bizlere söylüyordu. Biz de on ona meraken buraya geldik.
Bir izleyicimiz de yorumda bahsetmişti bundan. Gece sesler duyuluyormuş burada.
Özellikle çığlık sesleri gerçekten şüphe uyandırıcı. Şu ana kadar öyle bir rastlantı olmadı ama olmayacak diye de bir şey yok tabii.
Abi dikkat edin, mezarlara basmayın.
Dur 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 dur. Köpek mi? Köpek sesi mi? Şurada. Bir şey var. Bir şey var, bir şey var, bir şey var.
Beyler.
Biz niye böyle bir söz verdik? Bu ne abi? Bu ne bu? Bu ortam ne yani? Şuraya bak, ağaçlar maaşlar sallanıyor.
Allah'ın aşkına ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ciddi değilsiniz değil mi?
Beyler sakin olun. Tamam. Abi bakın. üç B'de duyduğumuz ses. Mezarlıkta gördüğümüz nesne. Abi ben bir daha girmeyelim abi. Yok abi.
Abi ben...
Bitirelim burada bu videoyu.
Abi en kötü bir hayvan olur yani o gördüğümüz şey.
Tabii doğru.
Bu
Ben bu videonun devamının gelmesi taraftarı değilim. Bir an önce gidelim abi.
Agacım bak Hüseyin beni dinle moruk. Son kez bak bu seyirciler bu videoyu isteyecekler. Mecburen eğer siz oraya girmezseniz ya bu üç bölümü tamamlamadan hiçbir mantığı anlamı kalmayacak. Bence benim fikrim.
Abi uzatmanın anlamı yok yani. Niye gidiyoruz ki? Abi görmedin mi?
abi ben ben çekmek istedim en başından beri. Çünkü merak ediyordum gerçekten ve insanların da bunu görmesini istiyordum.
Abi siz kendinize evham yapıyorsunuz.
Ama ama son son raddeye geldi şef artık.
Ben size söyleyeyim.
Son raddeye geldi yani. Ben bilmiyorum.
Abi Elham'la falan al alakası yok. Yukarıdaki sese en yakın bendim ha.
Yani doğru söylüyor.
En yakın bendim abi.
Abi siz evham yapıyorsunuz. Ben size söyleyeyim.
Ben ben Şeref'in korktuğunu biliyorum. Ama o sesi ben de duydum Şeref. Yani harbiden bir oradaki ses, iki mezarlıkta gördüğümüz bir nesne. Bunlar bir tesadüf değil abi. Bence yani bitirelim burada, kapatalım yeter yani.
Abi evham yapıyorsunuz. Ben size söyleyeyim.
İstemiyorlar abi, rahatsız ediyorlar bizi.
Şef sen olayın farkında değilsin gerçekten.
Şef rahatsız ediyorlar bizi, anlamadım abi hala.
Abi gecenin on ikisinde bizim mezarlıkta ne işimiz var ya?
Gelmeyin diyorlar yani buraya. Buraya gelmeyin diyorlar yani. Bizi bir rahat bırakın diyorlar. Bence. Yani ben öyle anladım. Sesler bunlar.
Oğlum bir şey olduğu falan yok. Altı üstü bir tane şey vardı yani. Hayvan vardı büyük.
Hayvan olduğunu gördün mü?
Şef sen olayın farkında değilsin ya. Gerçekten yok.
Hayvan olduğunu gördün mü abi?
E görmedim de hayvandır büyük ihtimalle. Ne olacak oğlum başka yani?
Şu anda merkeze doğru hareket ediyoruz. Biraz da olsa rahatladık arkadaşlar.
He bitti mi yani ya video arkadaşlar?
Ben abi ben bu saatten ben arabayla gidiyorum evime. Bırakıyorum ben abi. Yok ben yok abi.
Ben katılıyorum.
Hüseyin abi arkandayım abi ben.
Hemfikirim şu an Hüseyin abi. Şu an şef hemfikirim Hüseyin abiyle.
Yemez yani. Yemez abi, yemez.
Abi gecenin on ikisinde mezarlığa giriyoruz ya.
Abi şaka yapmayın.
Bak ben
İçim
İnsanlar bunu
size bak ben
daraldı ya.
gerçekten izleyecek bak valla.
size gerçekten bak gerçekten bu iş abi bak gerçekten ben hani makarasındaydım olayın ee, falan filanındaydım.
O kadar arkadaşımız var bu işi bekleyen beyler.
Abi ben yukarıda duyduğum o ses, mezarlıkta gördüğüm o nesne yok abi, yemez.
Evet.
Yani
Doğru.
Abi ciddi misiniz siz de?
yok abi.
Evet.
Harbi harbi yani.
Fazla ciddiyiz.
Şef sen olayın farkında değilsin ya gerçekten bak.
Evet.
Şakayı alıyor ya. Vallahi şakayı alıyor.
Yok yok.
Abi ben zaten etkilenen bir insanım.
Abi.
Yani benim beni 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 bana bir şey, bir, bir şey olsa sorumluluğu kim alacak?
Sen gerçekten olayın farkında değilsin abi.
Oğlum insanlar bekliyor ha bunu. Vallahi şaka yapmıyorum ha.
Abi bilmiyorum. Ben şu an gitme taraftarı değilim yani şahsen. Değil.
Anladım. Peki beyler o zaman. Videoyu kapatıyoruz.
Kapat, kapat.
Kapat abi.
Gündüz yaparız. Gündüz gidelim şef.
Abi gündüz gitmenin ne manası var abi?
Abi zaten anlatmak değil mi?
Sen diyordun zaten en başında kardeşim.
Abi olayı anlatmak değil mi? Niye gidiyoruz abi?
Abi en başında sen söylüyordun abi.
Gece niye gidiyoruz abi? Gece niye gidiyoruz abi ya?
Ya şef bu kadar neden ısrarcısın ki? Hayır neden yani bu kadar? Tamam bizi bekliyor olabilirler. Video yeni video bekliyor olabilirler ama neden bu kadar ısrarcısın yani?
Abi bir saniye.
Bu ısrarın nedeni ne?
Bir dakika tamam abi gelin.
Gelelim.
Çekmeyelim abi şimdi, gitmeyeceğiz mi yani?
Abi buradan direkt evimize gidelim.
Şef sen gerçekten ciddi misin?
Evet abi.
Ciddi misin abi?
Evet.
Sen bak bu olaya hep negatif yaklaştın, tamam mı? Sana bir şey oldu bak. Gerçekten. Gerçekten sana bir şeyler oldu.
Abi gerçekten alakası yok.
Sen hissin değişti.
Bak seyirci bekliyor. Ben bunu keyiften söylemiyorum yani.
Doğru. Şu an
Hayır gerçekten hissin değişti.
Bunu seyirci bekliyor. Şu an bu videoyu çekmemiz lazım yani.
Yok yok abi. Senin bak senin gerçekten hissin değişti. Yukarıda korkuyordun, çıkmamak için can atıyordun. Yukarı ve mezarlıktan sonra senin şeklin değişti abi. Sende bak bir şey var.
Yok abi bende bir şey.
Yok abi yok.
Saçmalamayın oğlum ya.
Abi beni mezarlığa
sen
Bu kadar ısrar.
Hiç onu.
sokamadınız.
neden sen neden bu kadar istiyorsun abi? Yok.
Oğlum seyirci seyirci bekliyor bu işi yani.
Abi seyirci bizden önemli değil.
Doğru.
Değil.
Doğru tamam o zaman çek.
Abi o manada dur yani şu anlamda.
Bizim canım bizim Hayır bizim canımızdan önemli mi?
Onlar da bizim başımıza bir şey gelsin istemezler.
Evet.
Tamam ben de istemem de oğlum bir şey olduğu yok.
Lanet olsun ya ben.
Siz kendinizi...
Abi sen iyi bir saniye bir saniye bir saniye.
Ama bacanak bak sen kendini gerçekten korumuyor musun moruk?
Sen iyi misin abi?
İyiyim abi, bir sıkıntı yok.
Abi kurmakla falan alakası yok.
Hayır sen gerçek bana bak.
Burada üçümüz aynı fikirdeyiz şu an.
Sen gerçekten iyi misin?
Vallahi iyiyim bacanak, bir sıkıntı yok. Şaka yapmıyorum lan ben.
Ama sen bu işe hep negatif yaklaşıyorsun. Birden ne oldu sana ya?
Şef kapat şu kam- kamerayı.
Evet.
Basalım gidelim.
Gidelim abi. Net.
Bırak şimdi kanlı dereyi manlı dereyi.
Siz eminsiniz değil mi? Artık kapatıyoruz gidiyoruz.
Abi eminim yok. Yok abi.
Tamam abi okey. Okey.
Yok gerçekten.
Boş ver abi ya.
Okey.
Ama sen abi sen farklı bir şey oldun abi. Ben anlamadım.
Evet arkadaşlar. Üç Bey Tepesi ve Kışla Mezarlığı'ndan sonra benim en çok korktuğum yer olan Kanlıdere mevkiindeyiz.
Ki bence gelmemeliydik.
Ne amaçla geldik buraya onu da bilmiyoruz. Şu an.
Yavaş.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben arabada kalsam olur mu? Abi ben arabada kalayım. Siz girin hemen anlatın. Hızlı bir şekilde size çıkın gelin. Sonra gidelim.
Yani o kadar ciddi olaylar yaşadık Şeref. Burada bizi terk mi edeceksin?
Bırakıp gideceksin yani.
Bırakacak mı bizi yani?
Abi bırakayım demiyorum ya. Siz zaten anlatacaksınız mevzuyu burada.
Yok abi, hep.
Hızlıca girin anlatın çıkın.
Hadi abi. Hadi abi.
Yok yok, hep beraber.
Hadi abi, hadi abi.
Hep beraber hadi. Hadi abi.
Şef, şefi kırmadık, geldik buraya.
Ya var ya.
Gel. Hep hep beraber.
Buraya geldik. Buraya geldik. Mezarlığa gittik. üç B tepesine gittik. En son Kanlıdere'ye de geldik.
En sonunda da
Gelmedi mi? Gelmedik. Gelmedik dememek için geldik.
en sonunda da başımıza bir şey gelecek. Heh. O zaman anlarsınız demek istediğimi.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Akıllı, akıllı işi değil. Yemin ediyorum akıllı işi değil bu.
Oh. Evet. Arkadaşlar burasının da önemi hemen hemen diğer rivayetlerle aynı. Ama buranın farklı bir yönü var. Savaşlarda tabi Osmanlı'dan gelen bir gelenek olduğu için biz ana bacı herkes savaşa girdiğimiz için bir çocuğun burada hunharca defalarca sırtından göğsünden bıçaklanarak en sonunda yakılarak dereye atıldığı söyleniyor. Ve buranın çiftçilerinin söylemiş olduğu rivayet seslerin, çığlıkların gelmiş olması. O sebepten dolayı korkudan doğru düzgün tarım işçiliği yapamamaları. Biz de o sebeple buraya geldik. Yani hani zaten hedefimizde üçüncü bölge olarak burası vardı. Ama hala şoktayım. Yani bu perteklememi maruz görün arkadaşlar. Çünkü ilk iki o yerde çok kötü olaylar yaşadık. Ben buraya gelme taraftarı da değildim. Ama gelmek zorunda kaldık biraz, öyle de söyleyeyim size. İsterseniz dere kısmını şöyle bir alalım. Tam olarak konunun geçtiği yer burası. Yani bir köylü bir vatandaştan dinledim burayı. Hatta buranın mazisi de çok derin. Bölgede define yapan abilerimiz vardı zamanı kendinde. Ağaçların o esnada eğildiği, ayağa kalktığı, toprağın tekrardan çukura geri atıldığı ve etrafa bakınca kimsenin olmadığı, korku dolu anların yaşanıldığı bir bölge.
Ne yapalım?
Bir şey mi oldu abi?
Hüseyin ne oldu oğlum? Gelsene bu tarafa doğru.
Hüseyin abi.
Hüseyin bu tarafa doğru gelsene de bir gitseniz oğlum. Bir bakın lan alın onu.
Hüseyin abi.
Dur alın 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 alın.
Hüseyin abi.
Alın alın. Alın onu alın onu.
Hüseyin abi. Abi ne oldu? Biraz nefes almıyor.
Alın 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 oğlum bırakın durun lan.
Hüseyin abi.
Durun bir çek bu tarafa doğru alsanız oğlum. Bir dakika bir alın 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 bu tarafa doğru bir çıkarın. Bu tarafa doğru bir çıkarın. Çıkarın bu tarafa doğru çıkarın.
Ondan sonra kafamı kaldırdığımda Şeref bakıyordu yüzüme. En son oradayım yani. Başka bir şey hatırlamıyorum şu an.
Bir saniye abi, bir saniye burası. Abi ben size dedim gitmeyelim dedim anasını satayım.
Abi hastaneye
Adım kadar emindim anasını satayım. Abi gece gidilmez böyle yerlere ya.
gidelim abi.
Ya bir şey yok. Gerçekten bir şey yok.
Çok kaygan.
Bir dakika, bir
İnşallah tansiyonu falan düşmüştür.
Ya büyük ihtimal tansiyonum düştü. Tansiyon yok bende. Tansiyon rahatsızlığı yok. Yani
dakika yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Abi yardım eder misin?
Tamam gel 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 gel.
ne oldu? Bana ne oldu? Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Abi bir şey olmadı da o.
İyiyim. Sorun, sorun yok. Problem değil. Hiçbir şey yok. Tansiyonum düşmüştür belki.
Ya ben emindim ya böyle bir şey olacağını.
Ya boş ver.
Yavaş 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 yavaş.
Dönüyoruz abi.
Tuncay abilerin oraya park et.
İyi misin abi?
İyi misin diye be.